Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Evet, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta en güzel 10 gol atacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse devamı gelecek. Ve 100 aboneye de çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar 5 tane yapalım. 5 tane yapacağız. Hemen şöyle. Hemen şöyle başlayalım. Bam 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 bam. Tamam, bot aldık. Şöyle. İlki buydu. Bunu herkes yapıyor. Herkes. Herkes neredeyse. Evet, ilkini yaptık. Sıra ikincisinde. Şöyle şu botu alalım. Hemen şöyle atmayı deneyelim. Şöyle şu top nasıl atsak? Şunu da herkes atıyordur. Evet, bunu da herkes atıyordur. Ya da 10 tane yapalım arkadaşlar ya. Evet, 2 tane yaptık. Şimdi üçüncü yapacağız. Hemen şöyle atalım şunu da. Şöyle al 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 al. Evet arkadaşlar, geliyor. Şöyle. Hoppa. Yani bunu da herkes yapar. 3 oldu. Şöyle bulu al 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 bulu. Tamam. Şöyle gönderelim topu. Ver bana ulti. Şöyle atalım. Nasıl atsak <laughs> arkadaşlar bilmiyorum. Şöyle şu top şuraya çarpsa. Ya bir git peşimden bul. Şöyle. Aa, yapamadım. Yapacağım ama onu yapacağım. Onu yapmayı düşünüyordum. Yapacağım şimdi onu. Gel gel. Gel bu gel, işlemez bana. Ama bul lazım. Gel bul. Al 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 al. Bu gelemiyor. Şöyle deneyelim. Heh, gel. Gel bul. Heh, bak aynı pozisyonda da. Ah be, <laughs> yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü bul izin vermiyor. Atamazsın ki onu yani. Gel bul. Şöyle. Bir tane de ulti dolduralım şöyle. Bul.
Hayır. Attı be. Yanlışlıkla bunu attım. Neyse. Şöyle topu alalım buradan. Bu bana ver topu. Heh, bakın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> Yapamıyorum ya. Arkadaşlar yapamadım. Yiyeceğiz herhalde golü. Hayır. Ya arkadaşlar yendi. Neyse bu 3 oldu. Şimdi 4'e geçiyoruz. Hadi bakalım. 4'ü de arka bahçede deniyoruz. Ve Brock. Brock tamam Brock. Brock hallederiz ya. Brock sakin ol. Şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar bakın. Şöyle gidiyoruz. Böyle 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 rakibimizi aldık. Ve sonra şunu attık. Böyle. Bu 4 oldu. 5'i başka yerde yapacağım. O yüzden hemen atalım şu golü de. Benim klasik golüm bu arkadaşlar. Hep bunu atarım ben. Bakın ya da bu. Bunu yapacağım şimdi. Ay yapamadım. Yapamadım arkadaşlar. Yapacağım ama. Ama olsun yani ya ben şey yapacaktım zaten. Bana ver topu. Tamam. Tamam. Al şu topu gidelim. Şöyle böyle yapıyorum ben. Bazenleri. Evet şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Şöyle de atalım. Bazıları atamıyor. Bak mesela ben de atamadım. Neyse başka deneyeceğim. Şimdi başka deneyeceğim arkadaşlar. Hemen nerede deneyelim? Top sürmedi. Evet arkadaşlar bunu deneyeceğim. Top sürmede deneyelim. Top sürmede güzel. Arkadaşlar 4 yaptık. Şimdi 5 olacak. Evet şöyle. Hayır öldürme beni Nita. Arkadaşlar çıkalım. Geri girelim. Nita var yani. Nita zor. Gale tamam Gale. Tamam Gale. Bir ben ulti lazım ya. Of Gale tek atıyor. Gale de olmaz o zaman. Ya böyle Bo gelsin yine ya. Hadi Bo. Bo gel. Piper tamam Piper.
Hemen şöyle Piper ultimizi dolduralım. Heh, arkadaşlar bakın böyle. Şöyle. Atacağım. Hadi be Piper bir çık önümden ya. Tamam. Hemen şöyle arkadaşlar şey yapıyorum. Nasıl atsam? He bakın böyle. Atacağım. Atayım mı atmıyor mu? Atayım. Böyle. 5 oldu. Bir 5 tane daha bulabilir miyim bilmiyorum. Şöyle Piper alalım yine. Şunu atmaya deniyorum ya. Şöyle. Piper uç. <laughs> Bunu da böyle attım. 6 oldu. Tamam. Keşke yine Piper'la oynayabilsek. Of Ralph alamam ben. Başka verin bana. 6 oldu arkadaşlar. Ya da 7'de bitirelim arkadaşlar ya. 7'de bitirelim. Şöyle suyu alsak. Heh, aldık. Şöyle. Bom bom. Hayır ya atamadım. Vur suya. Heh. Aldık suyu da. Şöyle. Şöyle. Nasıl atsak? He bak böyle atmayı düşünüyorum. Hadi gol olsun. Neyse böyle atalım. <laughs> Evet. Bitti. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Videonun sık sık gelmesi istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.